elli bir araya elli bir bilgilen keke bizi çal biziz. Kara köpek seni.
Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ekibimi topladım. P U B G Mobile Erangel Tesla moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videodan keyif alırsınız. Video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken üç yüz seksen bir aboneyiz. üç yüz doksan abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve hızlı bir şekilde lootumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. İnşallah tek devin alırız da çıkarız. Çünkü arkadaşlar ben bu videoyu saat yedide çekiyorum. İşteydim, yeni geldim. Tek de çıksın, bir güzel bir oyun çıkaralım arkadaşlar sizde. Herkes yoluna gitsin be. Hadi be oğlum be. Hadi be koçum be. Ya arkadaşlar şu motoru da hep adam sanmam var ya, beni benden alıyor. Geliyorum hocam. Hocam iki saniye bekleyin.
Aman ben yetiştim de.
Hocam bu nasıl bir fight'ti, mükemmel bir kill aldım.
Hayır ya, tüm loot burada. Tüm loot burada.
E sen de zaten loot'a gelmesen şaşarım anasını satayım.
Oh.
Arkadaşlar bir kitimizi basalım.
İçimizin yağları eridi ya.
İlk killimizi aldık. Mükemmel tatlı oldu var ya. Şimdi hocam çık oradan, göster kafanı, hadi bekliyorum. Hocam birini indirdim, birini indirdim. Mermi yok. Mermi yok. O düşürdüğümü indi, öldürün. Çok iyiyiz be. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı bu oyun. Bu oyun win diyorum size ya. Bu oyun win. Şunda ne var? Pompik var.
Gelsin dur bir dakika.
Arkadaşlar bir çekirge geliyor. Cuk. Oy ne tatlı vurdum lan öyle seni. Şöyle bir. Şöyle iki. Üç kilimizi aldık bile. Başladık başladık. Hocam kalan kişi sayısına sakın bakmayın. Oh, bugün de bu espri yaptığıma göre devam edebiliriz.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Çok iyiyiz be.
Ve bu kadar.
Tekmiş gerçi de.
Orada.
Ha hocam Bagili geçiyor. Hocam Bagili durdu ileride. Bagli, şş, buraya bakar mısın Bagli? Hocam, hocam şu an Bagli'yi görüyorum.
Nerede işaret?
Marked a location.
Bagli'yi görüyorum ama o bize dönecek mi peki? Bütün mevzu o.
Aa, sıkan var. Sıkan var. Tepeden sıkan var.
Şöyle gördüm, o adamın kafasını aldım arkadaşlar. Şuradaki adama gideceğiz şimdi. Şuradaki adam burada. Hocam sağlam fight dönecek bu arada. O tepedeki nerede? O tepedeki. O tepedeki bize çok sıkıntı çıkartacak. Alayım senin kafanı da koçum. Hocam bugün inanılmaz sinirliyim. Geliyorum lan üstüne de senin. Şerefsizim çocuk kaçıyor kaçıyor. Of, mükemmel oynuyoruz. Hocam tek kişi kaldılar. Tek kişi kaldılar.
Var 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 var.
Yukarıdaki kaldırdığı adam kaldı yüksek ihtimalle. Onda da D P var. Onda da D P var. Lan oğlum tepedeymiş ya.
Ya tepede pus.
Ya mükemmel bir oyundu ya. Ya kaç tane kill düşürdüm orada. Patır kütür patır kütür. Durmak yok, durmak yok. Bugün win alacağız. Bugün inanılmaz sinirliyim. Bugün bu o win almadan durmak yok arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar e, video kaydı tekrardan gitmiş ama sıkıntı değil, zaten üç kill aldım.
Şurada bir tane kalkan var.
üçü de şey iki kill, hani üç kill'in ikisi bottu arkadaşlar zaten.
Şimdi buggy'me vuranı.
Düz geldi durdu.
Yine burnunu kırarım vallahi. Kim o?
A V M bulmuştuk. Bir A V M ile bir kill aldım.
İlk defa vurdum lan bunu.
Sadece onu göremediniz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bir tane drop dropladık. Ondan A V M çıktı arkadaşlar. Burada aa, adamlar üstümüze rushlıyor.
Ya M yirmi dördü mü A V M'si mi?
Adamlar üstümüze rushlıyor.
Nasıl
Adamlar üstümüze rushlıyor.
E nerede?
Burada bak. Burası olsun.
Marked a location.
Rina, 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 Cumbarali galli galli galli. Hocam şu bombayı ağzınıza tutar mısınız peki?
Beyler artık yoklar.
İşte bu kadar be. Ben dedim arkadaşlar. Yani ilk şeyi görmenize ilk şeyi görmenize gerek yoktu arkadaş.
G G kardeşim bay bay.
İlk parti gitmiş olabilir ama bundan sonrası önemli.
Kardeşim cici iyisiniz.
Bundan sonrası önemli. Bu win alalım arkadaşlar. Sıkıntı değil. Zaten ilk üç dört ilk iki kill zaten bot olduğu için sıkıntı değil, mevzu değil.
Hadi çok güzel ya bana.
altı x at kanksu. Güzel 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 tatlı. Her zaman üstte olmak avantajlı arkadaşlar, işte yapacağımız bir şey yok. Bu arada arkadaşlar ilk defa hani video kaydının gitmesine sinirlenmedim.
Alana gidelim beyler.
Çünkü dediğim gibi yani dört kill'in iki tanesi bottu arkadaşlar zaten. Onları görmenize gerek yoktu. Bir tanesi de yoldan koşarken bir adamı vurdum. O da o kadar önemli değil zaten. Mesela az önceki fight'ı gösteremeseydim üzülürdüm.
Arabamla vurdurtturmadım.
Yalan yok. Ama şurada bir sis, sis sesi var.
Buggy var.
Arkadaş bu sis sen ya.
Kaptanım lazım.
Tamam, tamam, tamam.
Böyle olmaz.
Tamam yavrum.
Böyle olmaz.
Tamam. Kendi... Aha. Tepeden biri sıkıyor.
Tepeden sıkanlar var.
İn, inin şunu A V M'li birine atayım. İn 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 bırak şurada A V M'li birini atayım. Hocam şu tepe.
At bakayım ne vereceğim.
Tepede gördüm, bir dakika.
Merak
Hocam Muhsin'le az önce sıkıyordun ya hani yürek vardı ya o zaman. Çıksana şimdi de. Bekliyorum. Hocam sağdan şöyle ufak bir kafa, ufacık bir kafa görsem. Ah be, ah be.
Ananı satayım. Bir koydular ya.
Ah be. Tek kişiler onlar, tek kişiler.
İki kişi, iki kişi.
İki kişi mi?
He gördüm gördüm iki kişiler.
Hocam hadi çık. Çık bak, bekliyorum hadi.
Sağ sağ doğru oynayın.
Alan alan
Al, al, alan geliyor, alan geliyor, sokmayacağız onları alanı. Alan geliyor, sokmayacağız. Aa bak. Bak işte.
başka yerden atıyor. Başka yer atıyor.
Şşş. Şerefsizin çocuğu nereden sıkıyorsun? Gördüm seni. Allah'ın salağı.
Çıktılar çıktılar bir kişi. Abi şu bilgi veriyor ya.
Bir tane yedi arkadaşlar. Şuradaki bir tane yedi.
Arkadan da uy. Benim olduğum taraftan sıkıyorlar.
İkincisi de bir tane yedi.
Beyler arkadan.
İkincisi de bir tane yedi.
Marked a location.
Hop, bir tanesi düştü beyler.
Beyler arkadan sıkan oluyor.
Beyler bir tanesi düştü. Onların canı çok az.
Dur ya.
Onların canı çok az ya.
Beyler ben onları görmüyorum. Onlar bana sıkıyor. Ben anlamadım.
Ömer benim olduğum taraftan sıkıyorlar.
Watch out!
Şu tarafa da bakın. A V M'li var.
Tamam beyler. Birinin kilini de aldım. Şurada bir adam daha var.
Marked a location.
Beyler
O ağacın arkasında.
ben buradakine bakıyorum.
Nerede kalkan açtı lan?
Watch out! Watch out!
Bak yukarıdan da sıkıyorlar A V M'li.
Kar, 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 kar doksan sekizliği görmüyorum şu an.
Abi ben size iki kişiler dedim bunlar.
Yoldan bir araba yol, yoldan araba geliyor.
Adam iniyor.
Adam of. Beyler biz na- nasıl bir yere daldık? Bu ne oğlum?
Tamam beyler, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Sakin, sakin. Sadece sakin oluyoruz şu an.
Yasin dur ben de bombalıyorum Yasin.
Ömer ben
Arkadaşlar alana, alana gelin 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 alana. İki kişi kaldı.
Yasin dur Yasin bombaladım. Yasin bombaladım.
Şey üç kişi kaldı. Üç kişi kaldı alana.
Bir tane daha var. Tamam.
Arkadaşlar şu arkadaki adamı gördüm.
ölmüş lan.
Arkadaki adamı gördüm.
Yasin bu başka birini öldürdü.
Tamam, arkadaki adamı indirdim.
Başka birini öldürdü.
Arkadaki adamı indirdim. Kar doksan sekizliği.
Tam yanına geliyoruz biz senin.
Tamam, son iki kişi. Hadi win alacak. Aldık, yemin ediyorum aldık. Allah'ım kayıt ne olur gitmesin. Şimdi işte kayıt gitmemesi lazım. O, o adamları öldürdünüz mü?
Yasin gel.
O adamları öldürdünüz mü beyler?
Yasin. Gel. Öldü bunu.
Evet arkaya aldık. Ömer araba var mı? Ömer Ömer çabuk çabuk.
Araba geliyor. Şey geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Çabuk.
Bas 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 bas.
Ben yap.
Hocam hadi, çok güzeliz. Çok iyiyiz. İki kişi kaldı. üç ve sekiz. Aldık aldık biz de be. Biz de be. Arkadaşlar o tatlı killeri kaçırmamanız için hemen videoyu burada durdurdum. Bu partı yani görüyorsanız ne mutlu bana. Görmüyorsanız da arkadaşlar zaten finalde gösteririm. Hadi hocam hadi, aldık biz de be oğlum. Relax olun.
Ben de duydum.
Aa tamam, buradalar.
Aa, burada.
Buradalar. Arkadaşlar yukarı üstünlüğünü almamız lazım. Yukarı üstünlüğünü almamız lazım. Koşun koşun koşun.
Yukarıya mı çıkıyor?
Hı hı, yukarı üstünlüğünü alırsak biz de.
Sıkmıyorum.
Çok iyisin Yasin.
Araba geldi, araba var, araba var arkada.
Yasin can, arabanın canı çok az.
Tesla, Tesla, Tesla evet.
Arabanın canı çok az, patlat.
İndi.
İşte
Adamsın
İşte bu be.
bu be.
Almışsın ya.
İşte bu be.
Düştün lan.
Hele şükür lan. Mükemmel bir oyundu. Mükemmel. Yani ilk oyunun acısını çıkarttık arkadaşlar. Hemen şurada düzlük bir alan bulup da şu reisi de patlatabilirsek. Dur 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 dur. Şu e, hareket işaretini kurmam lazım. M V P oldum diye. Ha? İşte bu be. Adam adam. Mükemmel bir oyundu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Birincilik. Dedim ben size bugün birinci olacağız diye. Plat üçte de yani nasıl hem nasıl oynadığımızı hem de nasıl oyuncular geldiğini görmüş oldunuz arkadaşlar. İlk oyunda kaç kill aldık tam hatırlamıyorum ama onda da bir yaklaşık on üç on dört kill almış olmamız lazım arkadaşlar. Bunda da yedi yedi on dört toplam yirmi sekiz kill falan olmuş olması lazım. Tek videoda mükemmel bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken üç yüz seksen bir aboneyiz. üç yüz doksan abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir. Solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.